E, kentsel dönüşümde e, yapılan maliklerin yaptığı başvurular, hatta orada hepsinin başvurması gerekmiyor. Bildiğiniz gibi e, bir apartmandaki bir tane malik başvurduğu zaman bile işleme giriyor. O kesinlikle bakanlığın sisteminden olduğu için e, onun geri dönüşü yok. Eğer risk, risk, riskli çıkarsa e, işte altmış gün içinde bir otuz günlük süre veriyorlar. Yıkılması gerekiyor. Risk, risksiz çıkarsa da zaten sorun yok, yapılacak bir şey yok demektir. Ama ikinci yol e, bu şah, bireysel olarak şahısların başvurabileceği. E, biz de sadece sonuçları kendisiyle paylaşıyoruz. E, buradaki e, başvuru sahibi isterse onu e, resmiyete sokabilir, hani e, belediyeden güçlendirme projesi hazırlayabilir, binasının yıkılmasına karar verdirebilir gibi kendi bileceği bir iş. İki türlü yol var. E, bize başvurular, e, biz kentsel dönüşümde lisanslı olmamıza rağmen oradan pek almıyoruz. Uygulamadaki arkadaşlarımız lisanslı e, bürolar var, onlar yapıyor. E, bize bireysel olarak başvurdu yüz otuz üç tane vatandaşımız. E, bunların e, yaklaşık elli tanesinin projesi yok, zemin etüdü yoktu. Tabii biz üniversite olarak e, burada bunlara yetişmemiz mümkün olmadığı için e, bunların hizmetlerinin dışarıdaki bir mühendislik firmasına yaptırması gerektiğini, daha sonra isterse danışmanlık şeklinde yapabileceğimizi belirttik. Çünkü proje olmayınca bütün kolonların, kirişlerin, perdelerin boyutlarının belirlenmesi gerekiyor, donatılarının belirlenmesi gerekiyor. Bu röleve işleri de e, zaman alıcı işler. Ama projesi olan, zemin etüdü olanlarda e, biz e, onlara iki türlü seçenek sunuyoruz. Birincisi deprem yönetmeliğine uygun e, olarak karot alınması, e, kolonların sıyırılması, belli yerlerde kırılarak donatının görülmesi, kirişlerden e, sıyırma yapıp donatının görülmesi gibi tahribatlı yöntemler olarak adlandırıyoruz biz bunu. E, bunu da mutlaka yönetmelik neyi emrediyorsa veya neyi öngörüyorsa onların hepsini yapmak zorundayız. E, ikinci seçeneğimiz de sadece beton dayanımını karot almayarak e, yüzey sertliğine bağlı beton test çekiçlerimiz var. Bir de e, ultrasonik yöntemlerle e, beton dayanımını belirliyoruz ama diğer işlemler aynı. Tabii bunun sonucunda malzemeyi biz e, beton dayanımını e, yönetmeliğe göre belirlemediğimiz için deprem yönetmenindeki emniyeti sağlar veya sağlamaz şeklinde değil de binanın risk durumunu ortaya koyuyoruz. Bu risk durumuna göre de e, artık o e, malikler kendileri binaların durumuyla ilgili oturup karar vere, verebilirler. Bundan sonra tekrar kentsel dönüşüme sokabilirler. E, eğer girmek istiyorlarsa veya binalar sağlamsa diyecekler ki biz herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Biz bu binada oturmaya devam edeceğiz diye e, karar verebilirler.
E, şu anda bir tedirginlik var. Bir kısmı e, kentsel dönüşümle ikisinin arasındaki farkı e, bilemediği için e, çünkü riskli çıkarsa ilk altmış gün içinde yıkılmak zorundayım. Nereye gideceğim, nereye yerleşeceğim, nasıl bulacağım? Şimdi kira bulmak çok zor. Depremden sonra tabii e, milyonlarca kişi de hareket ettiği için e, bunun bir şeyi var, tedirginliği var insanlarda. E, bu da etkili oluyor diye düşünüyorum ben şahsen. Tabii zorunluluk yok, kendileri karar verecekler. Durumuna bağlı olarak bence hani binanın durumunu bilirse daha sonraki ona göre bir planlama yapar, başka bir yerden bir daire alır, bir şey yapar. Ee, sadece kendileri bilecek bu işi. Ya e, bu her bölgesinden var, ilçelerden de e, var ama e, hani belki bizim Nilüfer'de olmamız nedeniyle şu anda Nilüfer biraz daha yoğunlukta görülüyor.